Hocam nasılsınız?
Aleykümselam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım salgın var. Görüşmeyi durdur.
2000'li yıllarda siyasetin, AK Parti siyasetinin mücadelesi nedir? Vesayetin bizatihi kendisini tasfiye etmek. Ama başka bir mücadele bürokrasi içerisinde devam ediyor. Nedir o mücadele? 1961'den itibaren devlet içerisinde bürokratik oligarşinin bir ideolojisi var. Bu ideoloji zaman içerisinde değişimler de gösteriyor. Ama bunlar vesayetçi sistemin, vesayetin aktörleri. Bir de başka gelenler var, işte FETÖ'cüler. Onlar da bu vesayetin aktörlerini tasfiye etmek istiyorlar. Ama onların yerine geçip sistemi devam ettirmek için vesayetçileri tasfiye etmek istiyorlar. Vesayetin kendisini değil. Onun için belli bir dönemde yürütülen mücadelede bunların da siyasi hareketin arkasına geçerek bir yerlere ateş etmesi bu tablodan kaynaklanıyor. Vesayetin bizatihi kendisiyle mücadele yapılırken vesayetçiler tabii somut olarak bu mücadelenin karşısında yer alanlar. Ama bir de vesayetçilerle sadece mücadele edenler var. Ne zamana kadar bu durum devam ediyor? Vesayetin aktörlerinin tasfiye edip FETÖ'cü aktörler yeni vesayetçiler olarak sistemin içerisinde yer almaya başladığı ana kadar. Bu fark edildiğinde vesayetin kendisiyle mücadele eden siyasi hareket bu sefer o aktörlerle de mücadele etmeye başlıyor. Dolayısıyla bu bugünkü kısa özeti de 1965'ten itibaren devam eden sürecin bu. Ve Türkiye 16 Nisan 2017 referandumuyla beraber anayasacılık paradigmasında yeni bir değişiklik meydana getirmiştir. Bugün Türkiye artık milletin seçtiklerinin sadece yönetebileceği ve esas iktidarın seçilenlerde olduğu bir noktaya Türkiye gelmiştir. Bugün işte dünyanın yeniden şekillendiği, eski paradigmaların bütünüyle ortadan kalktığı bir dönemde yaşıyoruz. Ama bir taraftan da bakarsanız 20. yüzyıl aslında bir ara dönem gibi, bir devre arası gibi. Lozan üzerinden bunu söyleyecek olursak Erbakan hocamız da Lozan'a devre arası derdi. İsmet İnönü de Lozan'dan döndükten sonra vermiş olduğu bir röportajda diyor ki Türkiye'ye 100 yıl kazandırdık. Yani her şeyi müzakere ettik, bitirdik, sonuca bağladık, bu iş bitmiştir demiyor. 100 yıl kazandırdık diyor. Niye? Çünkü Lozan tabiri caizse bir siyasi mütareke.
Yani aralarında anlaşamadığı için bütün galip devletler olduğu gibi kalsın bu iş demişler. Şimdi bugün karşı karşıya olduğumuz bütün siyasi tartışmalar, askeri çatışmalar ne varsa hepsi 100 yıl öncesinin meseleleri. Ama işte bugün biz Türkiye olarak elhamdülillah birçok bakımdan 100 yıl öncesine göre daha güçlü, bu meseleleri daha iyi göğüsleyebilecek bir durumdayız. Dünyadaki paradigmanın, uluslararası paradigmanın yeniden kurulacağı bir dönemdeyiz. Eskiden olduğu gibi statükoyu muhafaza etmek için çatışmıyor devletler. Tam aksine yeni kurulacak statükoda daha güçlü bir aktör olarak yer almak için mücadele ediyorlar. Böyle bir dönemdeyiz. Bu bakımdan Türkiye'nin bu dinamik süreçte kalıcı ittifaklar yok. Bir olayda, bir coğrafyada müttefik olduğunuz bir devlette bir başka olayda veya bir başka coğrafyada karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Böyle bir dönemde hem içeride hem dışarıda dinamik bir politikayı üstlenmek ve tabii milletin bu anlamda hukukunu müdafaa etmek ve onun desteğini arkanızda hissetmek çok önemli. Böyle zor bir dönemden geçiyoruz. Ama Türkiye'nin birikimi ve milletimizin tarihi vasıfları itibarıyla bu dönemden Türkiye'nin daha güçlü çıkacağını düşünüyoruz, buna inanıyoruz. Tabii yeni kurulan dünyada, öyle bitireyim, güçlü bir şekilde yer alabilmek için önce kendinizi de yeniden inşa etmek, kurmak mecburiyetindesiniz. İşte hem siyaset yoluyla hem de işte bahsettiğim anayasa değişikliği yoluyla devlet millet bütünleşmesini sağlama imkanı daha fazla ortaya çıkmıştır. Cumhuriyetlerde parlamenter sistemin uygulanması çok zor. Şunu söyleyeyim, biraz iddialı bir söz ama dünyada cumhuriyet olup üniter devlet modeli olan ülkelerde parlamenter sistemin iyi işlediğine dair örnek yok. İşte iyi işlediği modeller ki bunların hepsi tartışmalı şimdi. Almanya üniter devlet değil, federal devlet. Yani hem cumhuriyet hem de üniter devlet varsa ikisi beraber bir ülkede parlamenter sistem iyi işliyor diyebileceğimiz bir örnek yok dünyada. Monarşilerde işliyor çünkü kral zaten sembolik veya taç sembolik yetkilere sahip, hükümet İngiltere'de. Federal sistemde işleyebiliyor çünkü federal sistemde ülke içi yetkilerin dağılımı federe devletlerde, sadece ortak konularla ilgili yetkilendirilmiş bir federal hükümet var. O bakımdan ben bugün geldiğimiz noktanın tesadüfen geldiğimiz veya o mu olsun bu mu olsun neticede hadi bu olsun falan diye bir karar verilerek gelinmiş bir nokta olmadığını ifade ediyorum. Bunun bir tarihi arka planı var. Hukuki, pozitif hukuk bakımından siyasi arka planı var. Bundan geri dönüş tarihi akışını geriye çevirmek anlamına gelir.
Seçilen Cumhurbaşkanı'nın kendisinin ayrıca bir vesayet oluşturmaması için bir takım tedbirlerin de alınması gerekir diye düşünüyorum. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Tabii hükümetlerin seçimlere müdahalesi tartışması aslında çok geride kalmış bir tartışma. Şu anlamda söylüyorum. Trump'ı Amerikan seçmeni mi seçti yoksa bir algoritma mı seçti? Cambridge Analytica'nın varlığı, seçimlere müdahalesiyle beraber tartışılan bir konu. 4 yıl önce başlandı tartışılmaya. İngiltere'de Brexit'te acaba Facebook'un etkisi üzerine Avam Kamarası'nda komisyon kuruldu. Seçmen iradesinin nasıl manipüle edildiğine dair. Daha önce Trinidad ve Tobago'da ilk 2010 yılında Cambridge Analytica seçimlerle ilgili bir kampanya yürütüyor. Oradan itibaren devam eden bir süreç var. Bugün seçmenin iradesi kendi iradesi midir? Yoksa bu sosyal medya üzerinden özellikle teknolojik gelişmelerle kişiye özel manipülatif bir takım mesajlarla yönlendirilebilir mi diye tartışmalar yapılıyor. Bu konuda İngiltere'de özellikle Brexit üzerinden çok ciddi tartışmalar var. Yani artık iktidarların seçimlere müdahalesi out bir konudur. Yani esas siyasi hakları kendi özgür iradesiyle seçmenin kullanabilmesine dair çok daha farklı bir tartışma alanı var. Fakat Türkiye'de seçimlerle ilgili seçimlere müdahale tartışması seçim sisteminin değiştirilmesi, seçim kanunlarının değiştirilmesi bağlamındaysa böyle bir şey yok uzun zamandır. Bu 1980'li yıllarda yapılırdı. Ali Coşkun abi burada. Her seçimden önce ama hükümetin aleyhine olurdu <laughs> her seferinde de seçim sonuçları. Yani hükümetin lehine gibi planlama yapılır, bazı işte seçim bölgeleri değiştirilir, sınırlar değiştirilir falan ama aleyhe olabilirdi. Bugün de böyle bir şey söz konusu değil. Aday belirleme falan gibi bir şey zaten mevzu bahis değil. Bunu kimlerin seçime gireceği, kimlerin aday olacağıyla ilgili gerek anayasada gerek seçim mevzuatında hükümler var. Yani bence böyle bir tartışma hem dediğim gibi içeriği itibariyle artık çok geride kalmış bir tartışma hem de bunu reel olarak bence bu tartışmanın zemini yok. Şimdi vesayetle bizim kastettiğimiz şey legal olarak milletin ortaya koymuş olduğu bir iradeyle belirlenmemiş olan bir yetki, bir güç kullanmak meselesi. Yani vesayetçi diye itham ettiklerimiz millet ne demiş? Siz asker olun diye. Yani anayasa, kanunlar falan, siz asker olun demiş. Sizin göreviniz bu.
Onlar bunu yapmıyorlar ama hükümetleri belirliyorlar veya hükümetin politikasını. Vesayet bu. Halkın seçtiği ve gel sen bu ülkeyi yönet dediği bir kişiyi vesayetçi gibi hareket ediyor falan denemez. Yani vesayet sistem dışı bir husustur, organdır. Yani şimdi mesela vesayet kimde, vesayet ne zaman olur? Ebeveyni varsa, velisi varsa bir kişinin ona vasi olmaz. Velisi yoksa vasi devreye girer. Vasi, vesayet sistemin dışından bir müdahaledir sisteme. Bu vesayetçi diye bizim ifade ettiğimiz şey millet iradesiyle seçilmemiş. Milletin kendisine ülkeyi yönetme, işte siyaset yapma, politika yapma yetkisi vermemiş olduğu halde millet kalkıp bu işi yapmaya çalışanlar. Bunlar vesayetçi. Ama millet bir kişiyi seçmiş, Cumhurbaşkanı olarak seçmiş ve anayasaya göre yetkiler vermiş. Bu kişi yetkilerini aşıyor, aşmıyor, o ayrı bir tartışma. Buna vesayet denmez. Yetkisini aşsa da vesayet denmez buna. Çünkü millet zaten o iş için ona yetki vermiş. O doğrudan o işi yapan kişidir, vasi değildir. Vasi o dışarıdan birisi gelirse vasi odur. Dolayısıyla Türkiye'de zaman zaman hani başka vesayetler tartışmasıyla ima edilmeye çalışılan şey yanlış bir şeydir. Yani hukuken de siyaseten de yanlış.